Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere bir kurabiye tarifim var. Tam böyle kışa yakışır bir kurabiye. Dışı çıtır çıtır, içerisi havuçlu kek gibi lezzetine doyum olmayan bir kurabiye denemelisiniz. Hemen nasıl yaptığımı sizlere kısaca anlatacağım. Bir adet yumurtamızı yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı kadar ince rendelenmiş havuç, dolu dolu 3-4 yemek kaşığı kadar öğütülmüş ceviz. 1 çay kaşığı tarçın kullanacağız ve bir pakette kabartma tozu. Bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Evet, bu şekilde güzelce karıştırdıktan sonra şimdi kabartma tozumuzu ve tarçınımızı da ilave ettik. Unumuzu da ilave edelim. Hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzda katı yağ olmadığı için böyle yumuşacık, gevşek bir hamur olacak. Özellikle sıvı yağlı kurabiye tarifleri verin diyen takipçilerim için bence kaçırılmayacak bir tarif. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde hemen toparlanıyor zaten, fazla yoğurmadan hamurumuzu hemen yuvarlamaya başlayacağız. Küçük bezeler yapıp tepsimize yerleştiriyoruz. Bu arada bu aşamaya geldiğim zaman fırınımı ısıtıyorum. Fırınımı 150 derecede ısıttım. Açtım. Yuvarlama işlemi bittikten sonra fırına göndereceğiz. Hem oldukça malzeme listesi az, her evde olan malzemeler, hem de çok lezzetli, yapımı da oldukça kolay bir kurabiye. Mutlaka deneyin. Gerçekten böyle çok çok lezzetli oluyor. Favorilerinizden biri olacak, bundan eminim. Evet, son yuvarlamalarımı da yaptıktan sonra önceden ısıtılmış 150 dereceli fırına gönderiyorum. Yaklaşık 25 dakika kadar pişireceğim. Kurabiyelerimiz pişti. Üzeri böyle hafif çatlak bir kurabiye oluyor. İsterseniz sade olarak pudra şekeri serpebilirsiniz. Ben birazcık da tarçın serptim pudra şekerimin içerisine. Daha lezzetli oluyor ama arzu ederseniz sade de üzerlerine serpiştirebilirsiniz. Şimdi her yerine bolca gelecek şekilde ama şöyle bir şey söyleyeyim. Kurabiyelerimizi fırından çıkardıktan sonra en az bir 10 dakika bekleyelim. İlk sıcaklığı geçmesi lazım. Sıcakken dökersek şeker erir, üzerinde de görünmeyebilir. Evet, uzun süre durabilen, bayatlamayan, bayatladıkça lezzeti artan, oldukça az bir malzemeyle yapımı kolay, lezzeti şahane bir kurabiyenin daha sonuna geldik. Kıvamını da göstermek istiyorum sizlere.
Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kurabiyemi nasıl buldunuz? Mesaj yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.